İyi akşamlar değerli arkadaşlar, bugün günlerden yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Cuma, saatlerimiz şu an on dokuz şu an. Doların satış fiyatı on sekiz virgül altı üç iki dört olarak görüntülenmektedir. Euro'nun fiyatı on dokuz virgül üç dokuz yedi iki, sterlinin satış fiyatı yirmi iki virgül beş sekiz bir altı, gram altın ise bin elli bir virgül altı yüz altmış sekiz fiyatı üzerinden işlem görüyor. Çeyrek altının fiyatı bin yedi yüz otuz yedi virgül sekiz yüz kırk üç. Yarım altın üç bin dört yüz yetmiş beş virgül altı yüz seksen altı olarak. Tam altının fiyatı altı bin dokuz yüz elli bir virgül üç yüz yetmiş bir olarak görüntülenmektedir. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin seksen virgül dört yüz elli yedi, gümüşün fiyatı on iki virgül dokuz sıfır üç altı, platinin fiyatı beş yüz doksan yedi virgül iki beş yedi altı, kripto paralara baktığımızda Bitcoin'in fiyatı üç yüz on beş bin seksen virgül sıfır, Ethereum'un fiyatı yirmi iki bin yedi yüz bir virgül sıfır, Avax'ın fiyatı iki yüz kırk beş virgül on altı. Tether'ın fiyatı on dokuz virgül sıfır dokuz, U S D Coin'in fiyatı on dokuz virgül sıfır yedi, Ripple'ın fiyatı yedi virgül yedi, Cardano'nun fiyatı altı virgül sıfır on bir. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz üç bin iki yüz altmış dört, Maker'ın fiyatı on iki bin üç yüz otuz altı virgül sıfır. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle: benzin yirmi virgül on yedi, motorin yirmi üç virgül doksan bir, gaz yirmi üç virgül seksen dokuz. Ülkemizdeki bütün illere ait hava durumu ise şöyle: Adana on dört virgül sıfır bir, Adıyaman on virgül altmış sekiz, Afyonkarahisar altı virgül elli altı, Aksaray sekiz virgül sıfır dokuz, Amasya on virgül seksen iki, Ankara sekiz virgül kırk beş, Antalya on beş virgül altmış bir, Ardahan üç virgül on dört, Artvin on bir virgül doksan beş, Aydın on bir virgül doksan üç, Ağrı beş virgül yetmiş bir, Balıkesir sekiz virgül doksan sekiz, Bartın yedi virgül sıfır, Batman on iki virgül seksen dokuz, Bayburt beş virgül elli altı, Bilecik beş virgül otuz sekiz, Bingöl altı virgül kırk altı, Bitlis iki virgül üç, Bolu beş virgül sıfır dört, Burdur yedi virgül otuz dokuz, Bursa yedi virgül sıfır iki, Denizli on bir virgül sıfır iki, Diyarbakır on bir virgül doksan dokuz, Düzce dokuz virgül kırk altı, Edirne altı virgül elli altı, Elazığ sekiz virgül seksen üç, Erzincan dokuz virgül altmış bir, Erzurum üç virgül seksen iki, Eskişehir beş virgül doksan beş, Gaziantep on virgül doksan altı, Giresun sıfır virgül elli yedi, Gümüşhane üç virgül yirmi beş, Hakkari iki virgül seksen sekiz, Hatay yedi virgül kırk bir, Isparta beş virgül elli yedi, İstanbul on virgül elli dokuz, Iğdır sekiz virgül elli beş, Kahramanmaraş dört virgül altmış bir, Karabük dokuz virgül otuz altı, Karaman yedi virgül elli dokuz, Kars dört virgül yirmi beş, Kastamonu altı virgül on altı, Kayseri dört virgül sıfır bir, Kilis on iki virgül on üç, Kocaeli yedi virgül seksen dokuz, Konya beş virgül yetmiş bir, Kütahya dört virgül elli üç, Kırklareli yedi virgül elli yedi, Kırıkkale dört virgül elli bir, Kırşehir altı virgül altı, Malatya yedi virgül sıfır üç, Manisa altı virgül yetmiş bir, Mardin dokuz virgül elli dokuz, Mersin on dört virgül sıfır dört, Muğla altı virgül doksan dört, Muş dört virgül altmış beş, Nevşehir beş virgül elli altı, Niğde üç virgül yirmi beş, Ordu sekiz virgül yirmi sekiz, Osmaniye on üç virgül otuz iki, Rize beş virgül on altı, Sakarya dokuz virgül yirmi üç, Samsun on üç virgül otuz üç, Siirt dokuz virgül altmış altı, Sinop on virgül yirmi dört, Sivas altı virgül otuz beş, Tekirdağ on virgül altmış dört, Tokat üç virgül iki, Trabzon on dört virgül sıfır beş, Tunceli yedi virgül seksen beş, Uşak beş virgül sekiz, Van sekiz virgül altmış dört, Yalova on virgül elli iki, Yozgat yedi virgül yirmi üç, Zonguldak altı virgül doksan bir, Çanakkale sekiz virgül otuz iki, Çankırı üç virgül altmış dokuz, Çorum yedi virgül kırk yedi, İzmir on bir virgül doksan yedi, Şanlıurfa on virgül doksan üç, Şırnak altı virgül sıfır dört. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep arkadaşlarınızın beklentinizin altındaki tutumları sizin karakterinizi yüceltir. Kurduğunuz iletişimde saygı çerçevesini ön planda tutsanız da karşınızdan aynı tepkiyi alamayabilirsiniz. Aslan kararlı ve iradeli olmanız takdir toplayacak. Zahmetli işleri başkaları ile yapma fikrine sıcak bakarsanız işlerinizi kolaylaşır ve yardım Tekliflerini kabul ederek akışta kalabilirsiniz. Balık hayatınızda heyecan arayabilir. Rutinden sıkılabilirsiniz. Aşk ilişkinizde partnerinizin heyecan vaat etmesini isteyebilir ve bu yönde siz de onu harekete geçirebilirsiniz. Başak sorumluluk sahibi bir ruhunuz var ve bir şeyi isterseniz onun için zaman ayırabiliyorsunuz. Hedeflediklerinizi başarmak için gösterdiğiniz çaba sizi bir noktadan diğerine taşıyabilir. Boğa duygusal konularda kendinizi iyi ifade edebilmek için kontrolünüzü sağlamanız gerekiyor. Derin konularınızla yüzleşmeniz gereken birkaç gün geçirebilirsiniz. Kova işinizin sorumluluğunu üstlenmiş gibi hissedebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Aşk hayatınızla ilgili yapacağınız açılımlar başarı ile sonuçlanarak sizi güzel bir faza götürecek. Koç bugünlerde kendinizi enerjik hissedebilirsiniz ancak çevrenizin bu enerjiye uyum sağlayamadığını fark ederek sıkılabilirsiniz. Oğlak planlama yapmak ve plana sadık kalmak için çalışacağınız günler içerisindesiniz. Kontrolcü bir tutum sergilememek için çok yönlü düşünmeniz gerekebilir. Terazi partnerinizin beklediği ilginin son derece farkında olarak hareket etmeniz hatta hafif bir manipülasyon uygulama tekniklerine geçme niyetiniz bir gerçek. Yay kendinizi verimli hissetmek için işinizde yaratıcı becerilerinizi ortaya koyabilir. Dostlarınızla geçirdiğiniz zamanda sevginizi onlara göstermekten. Yengeç bugünlerde biraz bencil ve sadece kendinizi düşünüyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca entelektüel yönünüzde belirgin değişimler yaşayabilirsiniz. İkizler kendinizi bir miktar insanlara karşı sorumlu hissedebilirsiniz ancak yine de bunun dengesini kurmanız çok önemli. Sevdiklerinize yardım edin. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.